Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut Sorusu'na haber. Ee, mikrofonu kötü bir şekilde başladım. Ee, bugün ee, sahte takdir veya teşekkürname nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, bize gereken tek bir program var. O da bir dakika. Şu program işte dur. Heh, şu program Photoscape. Şuradan Photoscape. Zaten yazınca gezginlerden indirdim ben. Şuradan internetim kötü, indirmeyeceğim. Kurulduktan sonra gördüğünüz gibi burada şurada şey var. Burada mühür teşekkür, sahte teşekkür veya takdirname de yapabilirsiniz siz. Ee, ilk önce programımızı açıyoruz arkadaşlar. Kurdunuz diyelim. Programımızı açıyoruz. Burada saat dört. Burada düzenleyici var. Burada toplu düzenleyici, her şey var. Yazdırma, ayırıcı, ekran yakalama falan. Ee, sonra geliyoruz. Düz, düzenleyiciye tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra burada Originals var. Originals'ın içinden şunu şöyle alıyoruz. Şöyle de yapabilirsiniz ama ben böyle yapmayacağım. Ee, geldiniz arkadaşlar buraya. Burada nesne var gördüğünüz gibi. Şurada ee, bir dakika. Şuradaki metin, şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burada genellikle en altta oluyor arkadaşlar, böyle şu şekilde oluyor. Böyle en alt, en aşağı indirin. Sonra gördüğünüz gibi burada Arial var. Onu açın. Burada benim ismim var. Şöyle küçültüyoruz. Bir dakika. Şöyle koyduk. İşte böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ben yapmayacağım. Ondan sonraki kısımları göstereceğim. Mesela yaptınız diyelim. Sonra e, nasıl şunları ekleyeceksiniz? Direkt böyle iptal diyelim. Şöyle. Nasıl onları ekleyeceksiniz? Burada foto tuşu var. Şuna basıyorsunuz ve buradan foto diyorsunuz arkadaşlar. Eee masa üstünde şu anda direkt çıkıyor. Aa, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamamdır. Attık. Fotodan bakalım şimdi. Heh, gördüğünüz gibi burada mühür. Şuradan ayarlayacaksınız. Görünürlüğü birazcık ha, şeffaflığı biraz şey yapın. Yani böyle. Sonra gelin böyle koyun. Yok, bu olmadı. Taşırmayacak şekilde. Şu oldu. Sonra gelin buradan bir kere daha foto diyelim. Buradan dediğim gibi imza.
Başta büyük çıkar. Dediğim gibi şeffaflığı iki yüz yirmi dört olsa zaten yeter. Takdirde de yapabilirsiniz. İnternetten takdirin bir resmini bulun. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle oldu arkadaşlar. Okul müdürünün falan siz buradan ee, şu, şu tuşa yazarak şurada istediğiniz şeyi yapabilirsiniz mesela. Bir dakika ben yapayım. Öyle salladım arkadaşlar bir şey. Tamam diyoruz. Böyle. Affedersiniz. Heh. Şöyle gelin böyle koyun istediğiniz şekilde. Mesela arkadaşlar bu size bağlı. Menü diyeceğim. Menü kopyalıyoruz, koyuyoruz. Duvar kağıdı da yapabiliyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Böyle dolu kağıt, merkez döşe ve uzatabiliyorsunuz. Ee, hayır diyelim, kaydetmeyeceğim ben. Ee, böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, sakın tabi böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Yani isminiz çıkar filan. Sahteci, muhteci filan. Ben de yapmayacağım zaten. Ben zaten teşekkür alıyorum. Ben burada orijinali yaptım, göstermeyeceğim. Üzerinde kimlik no'm yazıyor o yüzden. Hoşçakalın, bay bay.